Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere çamaşır makinemizdeki meydana gelen arızadan bahsetmek istiyorum. Çamaşır makinemizde anormal bir durum var. Nedir? Su boşaltmıyor, sıkım yapmıyor, su almıyor, dönmüyor, döndürmüyor içindeki motor. Hemen ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Paniğe kapılmamak lazım. Ondan sonra yapmamız gereken bir işlem var. Bakın şurada boşaltım yerinin olduğu kısım var. Görmüş olduğunuz gibi. Öncelikle fişi çekelim. Enerjiyi kapatalım arkadaşlar. Makinemizin fişini çekiyoruz. Buraya halıları, kilimi kaldıralım. Buraya bez koyalım. Havlu koyalım. Bu boşaltım pompasının motorunun olduğu kısmı açalım arkadaşlar. Bakın burayı açalım. Açtığınızda burada biraz su gelecek. Ben burayı biraz boşalttım arkadaşlar. İçinde pompa var arkadaşlar. Bunun içinde dip kısımda pompamız var. Dönen bir kısım var. Suyu tahliye ettiği, boşalttığı bir kısım var. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Burada arkadaşlar genellikle pantolonların içinden çıkan, yani içinden para giriyor, taş giriyor, başka metal malzemeler giriyor. Bu metal malzeme girdiğinde bu dönen pervanesi var arkadaşlar. O pervane burada dönmüyor arkadaşlar. Dönmeyince boşaltım yapamıyor. Makine kendini korumaya alıyor. Ondan sonra burayı boşaltalım. İçine elimizi soktuğumuzda çıkar arkadaşlar. Zaten gözüküyor. İçine boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra bunu yerine tekrar takıyoruz. Kapağını. Biraz uğraşmanız lazım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde kırmadan düzgün bir şekilde yerleştirip orada yerleri var. Tırnakları arkadaşlar. Tırnaklarını taktığınızda sıkıntı olmuyor. Bunu taktıktan sonra arkadaşlar boşaltımı alıyoruz makinemizi. Boşaltımı alıp bunu kapattıktan sonra makinemiz boşaltım aldığımızda boşalıyor ve dönmeye başlıyor. Bu şekilde arızayı gidermiş oluyoruz arkadaşlar. Sıkmama problemi bundan kaynaklı. Orası tıkandığı için pervane dönmüyor. Dönmediği için de beyni otomatik olarak kendini korumaya alıyor. Hata arıza şeyi veriyor.
Birçok kez böyle karşılaştık. Bir makine dönmüyor, kendini şey yapmıyor, sıkma da yapmıyor. Herhangi bir işlem yapmıyor yani, tıkanıyor. Hemen ilk olarak orayı açın. Temizliğini yapın arkadaşlar. Açılması basit. Burayı çevirerek açıyorsunuz. Bunu çıkarıyorsunuz. Ondan sonra boşalttıktan sonra yerine takıp iyice takın. Su kaçırmasın arkadaşlar. Sonra arızamızı gidermiş oluyoruz. Birçok kez karşılaştık. Hep buradaki motorun, tahliye motorunun pervanesi ne bir cisimler, herhangi bir cisim sıkıştığı için dönmüyor. O da korumaya alıyor, boşaltma yapmıyor. Herhangi bir işlem yaptırmıyor korumaya aldığı için. Bu şekilde çözdük. Yine sorularınız olursa cevaplamaya çalışırım. Videomu beğenmeyi unutmayalım. Lütfen abone olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.